Değerli sağlık camiası, değerli Hepsen ailesi, hepinize iyi akşamlar dilerim. Hareketimiz Hepsen, iki bin yirmi Kasım ayında kurulmuş ve iki senelik bir süreç içerisinde Türkiye'de seksen bir ilde örgütlenerek on bin bandını aşmış bir sendika olarak sağlık çalışanlarının hakkını sahada savunmaktadır. Kimi liyakatsiz sözde yöneticiler ne yazık ki sağlık çalışanlarının adeta sağlığını bozmuştur. Sendikamız olarak İstanbul İl Başkanlığımız bugün Kartal Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sendikal faaliyette bulunmak üzere bir hafta önce randevu alınmak suretiyle yüz otuz da üyemizin bulunduğu hastaneye saat on bir sıralarında sendikamızın genel sekreteri Yasin Aldemir, hastane temsilcilerimiz ve yöneticilerimizle birlikte saha ziyareti gerçekleştirdik. Sahada üyelerimizden aldığımız görüşler, dönüşler, öneriler bunlar yetkililere aktarılacaktı. Ama ne yazık ki daha salona ilk adımımızı attığımızda adeta kamu ahlakına, edebine, adabına uymayan bir yürüyüş şekliyle daha sonrasında öğrendiğimiz başhekim ve yanında bir grup yönetici tarafından öncelikle siz kimsiniz diye başlayan ve aralıksız iletişim bozukluğunun pekala hissedildiği bir tavırla karşı karşıya kaldık. dört bin altı yüz seksen sekiz Sendikalar Kanunu'na göre kurulduğumuzu, Hepsen hareketi olduğumuzu ve kamuda faaliyet gösterdiğimizi ifade etmemize rağmen ne yazık ki bu sözde başhekim çıkın çabuk buradan lan ifadesini kullanarak bir kez bu ne Türk örf, adet, gelenek ve göreneklerle bağdaşmadığı gibi kamu ahlakıyla da hiç yakışmayan bir tavır içerisinde yöneticilerimize ithamda bulunmuş, sendikal mukavemet göstermiş ve tüm uyarılarımıza rağmen kurumun özel güvenlik birimlerini üzerimize adeta salmıştır. Birçok kez uyarmamıza rağmen Türk Ceza Kanunu yüz on sekizinci maddesini, dört bin altı yüz seksen sekiz sayılı Sendikalar Kanunu bizler burada açıkça belirtmemize rağmen özel güvenlik biriminin de desteğiyle kurumdan bizi zorla çıkartmaya, hatta ve hatta darp etmeye kalkmıştır. Buradan Sağlık Bakanımıza, Çalışma Bakanımıza sesleniyorum. Bu kurumların başhekimleri, sözleşmeli yöneticileri kanun tanımaz mı? Kanun öğretilmez mi? Bunlar nereden, nasıl, hangi prosedürlerle bu kurumları yönetmektedir? Sendikalar Kanunu'nu ve ilgili anayasa, Türk Ceza Kanunu'nu bilmeyen, adeta kaba tabirle eşkıyalık yapan bu kanun tanımazlar Nasıl sağlık sistemini yönetmektedir? Burada başarılı insanların, burada başarılı sağlık profesyonellerinin yönetici olamadığı ama kanun tanımaz, nizam tanımaz, kimi sözde yöneticilerinin böyle kanunları çiğnediği bir düzen içerisinde Sayın Sağlık Bakanım, bizler nasıl sağlık hizmeti sunacağız? Gerek danışma kurulumuz, gerek hukuk birimimiz, gerek teşkilatlanma birimimiz olarak bu kanun tanımaz yöneticilere geçit vermeyeceğiz. Bunların zorbalıklarına asla boyun eğmeyeceğiz. Ve dün olduğu gibi bugün ve bundan sonra Hep-Sen Hareketi sadece İstanbul'da değil, Türkiye geneli sağlıkta yönetim reformunun yapılması için canla başla çalışacaktır. Mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir. Bu kanun tanımazlardan hesap mahkemelerde sorulacaktır. Kamuoyuna ve tüm sağlık çalışanlarına saygıyla bildiriyoruz.